Minecraft Evi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok çok uzun zamandan sonra Lucky Block oynayacağız. Şans blokları oynayacağız. Yanımda Anılcan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Süper. Gençler daha fazla Lucky Block videoları için like tuşunu kırmayı unutmayın.
Kanka.
Şu anda şarkımızı da duyuyorsunuz zaten.
Aynen.
Artı yirmi beş bin like'da yeni bir Lucky Block gelir arkadaşlar. Hatta Lucky Lucky.
Lucky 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 lucky. Kanka lucky yok.
Ana.
<chuckles> Burada niye lucky yok?
Kanka nasıl yok? Kanka e, haritayı sen hazırladın, niye yok? Sen atmadın mı bana bunu?
Abi bilmiyorum. Gel ilerleyelim bir ya.
Bu bizim eski Karayip Korsanları haritası arkadaşlar. Bilenler biliyor.
Ha evet.
İbrahim'le çekiyorduk. Karayip Korsanları. Aa, sen aşağıdan gidiyorsun, ben yukarıdan kanka. Aha aha.
Evet, çok değişik bir haritaymış kanka.
Aa, ileride var. İleride var kanka Lucky Block.
Evet evet ileride gördüm, ben de gördüm evet.
Kanka koş. Koş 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 koş. Yani seni geçeceğim kanka. Seni geçeceğim. P V P bir de alacağım seni.
Hayır, geçtim seni.
Dur kanka.
<laughs>
Kanka bu yiyeyim.
Kanka bunlar geç kırılıyor ya. Aa, bir şey gelmedi.
Bana da gelmiyor.
Bir daha çıkmadı.
Niye kanka gelmiyor bu Lucky Block'lar? Allah Allah.
Bilmiyorum ki.
Kanka bir şey mi yaptın Alcan, doğru söyle.
Hayır.
Kanka burada...
Kanka bu ne?
Oha! Lucky Block portalı var lan.
<laughs>
Oh yuh, hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm.
Evet.
Anılcan ciddi misin? Oha, arkadaki şeye bak.
Gir
Lucky Block'luk kafa. İs iskelet.
Oo.
Kanka ama ben şu portala koptum oğlum, bu ne?
Kanka.
Minecraft'ta ilk defa.
Girelim mi?
Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Hadi üç.
Kanka biz nereye geldik?
Kanka burası ne böyle?
Oha, Lucky Block dünyasına geldik Anılcan.
Ohohoho!
Kayyuh.
Allah!
Oğlum bunları açmaya kıyamaz lan insan. Şu görüntünün güzelliğine baksana.
Harbi kanka. Demek ki o yüzden orada Lucky Block yoktu.
Mükemmel. Aynen, portaldan geçtik ve bizi dünyasına getirdi. Kanka gel bakalım şuraya. Oha, Lucky Block'tan, ağaçtan.
Portal hepsini çekmiş.
Aynen.
Ohohoho!
Oha.
Oha!
Oha.
Yuh!
Oha. Oha, yerde eşyalar bile var. Dur lan, buranın içinde ne var?
Evet.
Hakan?
Buğra abi.
Hakan ne işin var senin burada?
Hakan sen ne ara geldin buraya?
Abi sizin ne işiniz var burada?
Hakan biz buraya o Lucky Block oyunundaydık. Buraya geldik.
Abi ben de kendimi bir anda burada buldum.
Evet.
Anlamadım ben de.
Oha. O zaman kapışalım gençler. Yapacak başka bir şey yok. Bence bir süre
Aynen.
<laughs>
tutalım. Var mısınız? Tam tamına altı dakika veriyorum. altı dakika içinde e, herkes istediği kadar Lucky Block açsın.
Evet. Evet.
Tamam.
Ee, sonra kapışalım. Var mısınız? Sırayla ikimiz, sonra
Tamam, tamam, tamam,
Ben varım.
birimiz.
ben varım, ben varım.
Tamam, o zaman üç. Uzak duralım birbirimize.
İki.
bir.
Ha okey.
Hop. Abi! Abi kaçın. A- Allah. Oğlum bu ne? Oha.
Dikkat et abi.
Oho!
Oha, birisi patlattı. Kim patlattı öyle?
Ben patlattım.
Ölen giden var mı?
Oha dur.
Bana şu ana kadar şanslı bir şey çıkmadı.
Şu an. Abi T N T patlattım.
Oha! Oğlum bu ne?
<laughs>
Oğlum ben ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Ana!
Süper.
Dur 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 dur.
Lama çıktı.
Oha! Oha!
<laughs>
Dev zombi çıkardım. Dev zombi çıkardım. İnanamıyorum.
Allah.
Aa dur, saldırmıyor, saldırmıyor.
Abi ben de creeper çıkardım.
Saldırmıyorlar gençler, saldırmıyorlar. Daha iyi bizim için. Bizim için daha iyi. Oğlum.
Aynen, süper süper.
Oh, dur dur dur. Hayır hayır hayır. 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 Oha.
Oha! Bebek pandik çıktı.
Oğlum bu ne? Pandik mi çıktı? Ciddi.
Ha, bebek pandik çıktı.
Bakayım, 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 merak ettim, dur.
Ha?
Dur, dur. Oha, Anılcan. Senden daha
Aa!
My name is T N T.
yakışıklı. Ha, Hakan o neydi lan öyle? Oha abi inanmıyorum, mükemmel bir şey. Aha Anılcan kurtar beni kanka. Kanka kanka kurtar beni. Suyun var mı kanka? Hayır.
Hayır.
Kanka keep inventory yazmayı unuttuk. Eşyalarım gitti ya.
Oha!
Abi yazın ya.
Dur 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 dur.
Anılcan yaz kanka ya. Oha ya. O kadar şey boşuna mı açtım şimdi ben?
<laughs>
Oo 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 oo.
Oha.
Diamond Diamond bile.
Ha?
Oha! Oğlum şu taraf hep mayın gibi.
Oha! Kaç!
Mayın gibi. Mayın gibi. Mayın gibi. Oha! Oğlum hep unlucky çıkıyor. Bu ne? Bu ne?
Her yerde tavşan mavşan var, bu ne?
Kanka Bob çıktı. Bob çıkardım.
Aa! Tavşan saldırıyor.
Oğlum.
Tavşan mı saldırıyor?
Gelme. Gelme Bob gelme. Bob gelme.
Tavşan saldırıyor bildin.
Oha! Oğlum ölüyorum. Yarım kalp. Yarım kalp.
Oha!
Yarım kalp.
Oo!
Oha! Oğlum kastırıyorsun hayvan gibi. Yarım kalp. Acil yemek bulmam lazım. Acil yemek bulmam lazım. Köpek çıktı.
Aa!
Aa! Ah!
Hadi güzel bir şey çık.
<laughs>
Aa yemek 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 yemek. Sonunda güzel bir şey. Sonunda güzel.
Lan Hakan.
Sonunda güzel bir şey. Sonunda güzel bir şey. Sonunda güzel bir şey. Alacağız. Siz ne yapıyorsunuz? Ne çıkardınız? Aa Golden Apple.
Kardeşim. <laughs> Creeper.
Edge Apple yedi. Dur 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 dur. Oha. <laughs> Oo. Kanka şansımıza ya. Bunlar ne?
Oo, oo, oo.
Oo. Gençler. Lucky Sword çıkardım. Korkun benden bence.
Mükemmel mükemmel. Ben de Lucky Potion çıkardım.
Kanka özlemişim ya.
Bende de Diamond kılıç var fenasından.
Oha zehirledi beni yine bu.
Allah!
Hakan buraya gel. Bir sürü bir şey attım Hakan.
Oğlum ne oluyor?
Oha oğlum benim hiçbir şeyim yok ya. Ah set set set.
Hakan ölüyorum Hakan.
Oo.
Heh, tamam.
Oha. Oğlum ne oluyor lan, ben hayatımda bu kadar değişik Lucky Block oynamadım. Şunu kırıyorum.
Ben de ben de ben de. Çok değişik.
Oğlum. Oha. Egg var. Ah bov bov çıktı, bov çıktı, bov çıktı.
Ha, Diamond, Diamond.
Hayır hayır gelmeyin. Gelmeyin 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 gelmeyin. Alacağım type set yap kanka. Alacağım şu an yaratıkları kapasana. Kankayı oynatmayacaklar yoksa bize bunlar. Hayır. Hayır. Örs gelme. Hayır. Evet kurtardım kendimi Örs'ten gençler. Harika bir şekilde kurtardım. Anılcan.
Evet.
Kanka bana var
Oğlum
Son anda.
Lucky Bow bile çıktı gençler.
çok harika ya.
Abi yalnız bir şey diyeyim mi?
Bana hiçbir şey çıkmadı adam akıllı ya.
Sen yaşadın abi çıktıysa.
Bir şey diyeyim mi? Bu harita bence mükemmel ya. Yani bu ya biraz bilgisayarımızı öldürüyor ama
Oy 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 o ne Hakan, o ne?
Kanka. Oğlum mahşerin dört tatlısı. Allah.
<laughs> Bahçeden alsa o da güzeldi.
Şey, şunları atayım bir saniye. Ve bu arada arkadaşlar videomuzun başındayken, hatta başına değil de pek, ee, bu pazar günü saat ikide Ankara Armada A V M'deyiz ve dört kişiyiz. Ee, Batu da geliyor. Aksilik olmazsa Batu da bizlerle birlikte olacak. Ee, yakın bir zamanda İstanbul'da da olacak büyük ihtimal bir buluşmamız. Onu da haberini vereceğim. Orada da Anılken bizimle olacak. Değil mi Anılken?
Evet.
Eğer gelmezsen bu kadar kişi video izliyor.
Aa.
<gasps> Baby Buraka. Benden daha yakışıklı.
Anılken yolda ölmezse artık iyidir yani Burak'a.
Efendim? Aa, yok ölmez ölmez. Yine Arda Reis'i tutarız şoför. <laughs> Allah. O Bob gelme. Bob gözünü seveyim gelme. Bob. Bob sen çok güçlüsün. Bob ben seni vuramam kardeşim.
Allah! Yine mahşerin dört atlısı.
Oha! Oho!
Abi Lucky Bow'un ne işe yaradığını biliyor musunuz?
Ah! Aha! Beyler beyler ben diyeceğim.
Ne abi?
Otomatik sizin yerinize ok atıyor galiba. Yok.
Oha!
Nasıl?
Abi o kadar da değil.
Yuh.
Abi size bir şey diyeyim mi?
Hayır!
Lucky Bow çıkarsa sakın kullanmayın.
Yemin et.
Neden?
Niye?
Sakın e, yeri kazıyor.
Oha!
Bak deneyelim.
Hakan.
Kanka kurtardım.
Oha!
Kardeşim kaldım
Vurduğunuz
Ne yaptın oğlum sen?
burada.
Lucky Block'la attığınız zaman oktan şey mob çıkıyor.
Oha!
Abi mükemmel bir şey.
Oha!
Oha! Oğlum bu modu ne kadar geliştirmişler. İnanamıyorum. Dur. Ama hala bana adam...
Anılcan.
Hakan beni buradan çıkart Hakan, boğulmuyorum lan.
Kaldın orada. Oğlum benim yapabileceğim bir şey yok kanka, ben nasıl çıkarayım?
Kaldım burada.
Oha ne yaptın Anılcan? Allah kahretsin seni ya.
Aha çıktım.
Olamaz. Anılcan, Anılcan çabuk şey yaz. Çabuk mobları kapa. Gençler az önce kısa sürede bir heyecan yaşadık. Kusura bakmayın. Süt almam gerekti.
<laughs>
E, yoksa moblar beni paramparça. Aa, Lucky Potion, Lucky Potion, Lucky Potion.
Oo.
Ay bunlar şanssız Lucky Potion.
Kardeşim koskocaman bir lucky block çıktı.
Abi bir şey geldi buraya.
Açayım mı?
Ben açıyorum kanka, sen zahmet etme.
Kanka durun ya. Neredesiniz? Bir göreyim sizi ya. Hakan.
Aa!
Hakan bu nasıl bir şans kardeşim? Hakan nasıl bir şans? Oğlum mükemmel ya. Mükemmel ötesi hatta. An Hakan sana bak bir şey göstereceğim.
Aynen.
Bak bana. Bakın. Oha Anılcan görünmezsin. Bak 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 Hakan. Bak ama uza, uzağa atacağım. Gel. Gelin bir gel Anılcan.
Bir de var da o.
Bakın izleyin.
At bakayım.
Dur oradan gözükmez de.
Bir şey olmadı.
Bak.
Aa! Şansa bir şey mi çıkıyor?
Sana atayım.
Aa!
Aa bir şey olmadı.
Aa!
Aa, aa buna dur laks. Az önce attığımda mob çıkıyordu ya. Ben bunu bilmiyorum.
Aa bana da çıktı aynısı.
Abi o işte şans işte anne. Belki sana bile zarar vere-,
Daha
Kanka ok var mı sende?
verebilir o.
varsa niye vereyim kardeşim?
Bana çıkmadı ok ya.
Abi, bana da lazım o. Lucky Boy.
Avcunuzu yalayın.
Paris.
Eyvah kahretsin.
Oha! O neydi abi? O neydi?
<laughs>
O neydi? Abi ben bu oyunu bitirmek istemiyorum ya. Ben hayatım bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum.
Ben de istemiyorum. Ben de ben de ben de.
Kanka bak izle, gel gel. Neredesin?
Dur bir. Neredesin kanka?
Bak şimdi.
Ha onu mu açtı?
Ö- önündeyim, görmüyor musun?
Kanka sen görünmezlik şeyi yemişsin.
Oha, bir sürü diamond.
Arkandayım bak.
Görünmezsin. Ya şu an setini görüyorum da. Wow kardeşim at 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 at. Atan ellerin dert görmesin. Hakan kardeşim sen de gel. Hakan kardeşim. Hakan kardeşim.
Neredesin abi?
Hakan kardeşim buradayız buradayız. Bak. <gasps> Ayıp Hakan kardeşim vurulur.
Oo. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ben yaptım. <laughs> Oğlum bunları aç aç bitmez lan.
<laughs>
Bu kadar zevkli bir şey.
Harbi bitmiyor. Aa!
Oo! O neydi?
Ölmedim.
O neydi?
Allah.
Abi bu neydi ya? Yalnız Anılcan attığın potionlar için sana çok ama çok teşekkür ederim.
Kardeşim önemli değil, bir şey diyeceğim.
Ne?
Ee, görünmez yapıyor insanı.
Aa düştü. Durun bir T P atacağım pandiye. Hop tamam attım. Yoksa aa hepimiz görünme. Anılcan bana da görünmezlik atmışsın kanka.
Ha?
Bana da onu niye T N T koyuyorsun?
Oha.
Kardeşim özür dilerim.
Baby Buraka dünya tatlısı.
Oho!
Ya burada bir market vardı. Ben onu arıyorum şu an deli gibi.
Oho!
Hakan'cığım deli gibi arama, insan gibi ara.
Diamond diamond bir sürü şey çıkıyor.
Ne kadar güzel espri yaptım değil mi ya? Ben şu kitapları atacağım. Enç masası şimdi bulamam.
Eyvahlar olsun.
Oo, oha.
Eyvah eyvah beyler beyler.
Ne oldu?
Al, ha şey bir sürü mob çıkardı. Dur.
Yemin et.
Gal.
Bak taktiği buldum. <laughs> Aha. O ne?
O neydi? Bir şey çıktı.
O neydi kız?
Aa yine witch çıktı. Yine witch. Oha.
Ha.
Oo, oğlum şu Lucky Sword manyak bir şey.
Aynen.
Beyler kör oldum ya.
<laughs>
Kör mü oldun?
Olamaz.
Ha?
Ben de şeye girdim.
Hayır. Hayır lavdayım.
Oğlum benim ok bulmam lazım ya.
Hayır.
O beyler her taraf canavar oldu.
Bir sen yine T P atacağım.
Oha.
Kanka şurası var Anılcan. Anılcan şurası var. Şurası var. Koş suya.
Ölmüyorum ki.
Ha iyi o zaman.
Oha, Bob çıktı bir tane ya peşimde.
Oha bu Lucky Sword'un olayını daha yeni anladım. Moblara bununla vurduğunuz zaman Lucky Sword'la. Bak bu mob değil ama.
Hı-hı.
Oha lava tükürdü.
Vay, Baby Volvero çıktı.
Bakayım Hakan seninki nasıl? Nerede?
Sana daha yeni mi çıktı Hakan?
Bak burada. Aynen.
Nerede?
Bak burada burada.
Hakan yemin ederim bu senden de yakışıklı. Hepimizden yakışıklı oluyor lan.
<laughs>
Oha Hakan diamondlar çıktı sana.
<laughs>
Hakan eşlik yapı. Hakan. <laughs> Öyle diyor Hakan.
Bak bir dakika. Abi bu ne? Ne oluyor lan burada? Oha.
Oha birisi Hakan Hakan o neydi lan?
Hayır.
Dur bakayım.
Kardeşim ne yapıyorsun? O ne?
Oğlum süper bir şey ya.
Oha oha oha, koş koş koş.
Dur bir. Biraz oyunun sesi fazla gelmiş olabilir. <laughs> Dur şu değil daha yeni kısmak. Yaz bir şey değil, biz altı dakikayı çoktan geçirdik de. Ben adam gibi gelişemedim doğrusu.
Evet evet ama çok güzel kanka.
Oha! Ben böyle bir şey görmedim. Oha bu ne? Oğlum dur.
<laughs> O neydi kanka?
Süt süt. Ha anlamadım ki. Ve gençler modu da güncellemişler. Çok güzel olmuş bence.
Aynen.
Alacak kanka sen de
Evet şu an bence kapışabiliriz kanka.
Bence de.
mahşerin atlısı gibisin. Hazır mısınız? Ben bu halimle alırım gibime geliyor.
Dın dın dırırın dırırın.
Aynen aynen gel.
üç, iki, bir. Oha!
Oha! Oha adam işini biliyor.
Ayıp değil mi güzel kardeşim?
Adam iş... Oha Hakan'ı yaktı.
Allah.
Hakan boşuna onu atacaksın yere değil.
Evet evet. Niye öyle bir şey yaptım ben anlamadım.
Yalnız lama da... Yalnız lama size tükürüyor farkında. Hakan
Hayır!
Aa Hakan öldü.
git. Hakan'ı öldürdü.
Ayıp lan.
La...
Oğlum o nasıl bir atma şekli kardeşim ya?
<laughs>
Ben
Abi adam
Bay bay.
şimdi yarım saat ölmem.
acı. Abi adam.
Bay bay Hakan.
Alacağım ben eşlik apple yedim kanka. Direkt seni affetmeyeceğim.
Ya.
Dur be. Oha. Anılcan kardeşi.
Oha öldüm zaten. Bitti G G yani.
Ciddi misin? Ciddi misin?
<laughs>
Öldüm ki ben.
Kankacım dur seni. Kanka seni Lucky Sword'umla. Lan al lan al acı. Öldün mü?
Kardeşim <laughs> aşağı gittirdi götürdün beni.
Ciddi misin?
Oha, ben de öyle öldüm işte.
Yazıklar olsun.
Hakan. O zaman seninle bir kez ben kapışmak istiyorum.
Efendim.
Çünkü Anılcan bana çok basit lokma geldi. Kapışır mısın?
Tamam.
Ya ben de olsaydı hani ah, biliyorsun yani bırakacağım.
Al istersen Hakan.
Ne abi? Oho. Oho.
Oo, bir, iki.
Buğra Bey. üç.
Oğlum ben senin yüzünden ata vurdum Hakan. Oha speed verdi.
<laughs>
Oha Hakan. Hakan. Arkadaşlar az önce server çöktü bir saniye. Kaldıramadı bize. Hakan'cığım daha yavaş vuruyoruz tamam mı?
Aynen.
Kaldıramıyor bizi server.
Tamamdır.
Bak okumu görüyor musun?
Buğra abi ne yapıyorsun?
Okumun özelliği Lucky Bow.
Oo. Oo.
Hakan Lucky.
Buğra ne yapıyorsun abi?
Oğlum diyorum.
<laughs>
<laughs> Abi.
Oha neredesin? Hakan yine çökecek.
Ne yaptınız öyle ya?
İnşallah.
Kanka anlamadım ki.
Hop.
Oha ata mata biniyorsunuz.
<laughs> Dur dur.
Yuh.
Bak neredesin abi?
Kanka bir dakika.
İnşallah kötü blok çıkar.
Görünmez olan kim?
Dur bir saniye. Dur dur dur. Görüş açısını değiştirdim. Çünkü speed.
İnşallah kötü blok çıkar. Çıktı mı?
Sen blok mu açıyorsun?
Bir daha.
Sen ne kadar sahtekarsın.
Evet. <laughs>
Bak.
Ben diyorum ki
Hadi. Aa gördün. <laughs>
Hakan ya böyle bir sahtekarlık olunmaz. Yapma. Atma atma atma.
Dur dur.
Neredesin?
Bir dakika.
Ay, Panik sen niye vuruyorsun?
Abi,
<laughs> Oğlum Allah.
Ben sana vurmadım ki. <laughs>
Hakan neredesin?
bir dakika. İnşallah kötü blok çıkar.
Hakan şu sensin değil mi?
Evet. Aha bak.
Aha bak kend... Hadi be sıkıştım.
Taktik mükemmel. Taktik mükemmel. Bir dakika. İnşallah kötü.
Hakan.
Hadi.
Dur be. Hakan bunları açacağına ben orada sıkışmışken niye beni öldürmedin kardeşim?
Aha.
Onu sorabilir miyim sen?
Burak ağacım zevk alarak öldürmeyi seviyorum. Heh.
O zaman zevk mi almak istiyorsun?
Oha.
Ben
Bir dakika.
Bak oğlum. Dur şimdi ben.
Burak abi dur dur dur.
Keşke o kılıçtan bende de olsa.
Kardeşim açacaktın Lucky blokları, laf etmeyecektin. Dur.
Bende kahramanın kılıcı var.
Bende de ondan vardı Hakan.
Hoppa.
Şimdi dur.
Burak. Oha. Korktum valla. Burak ağacım neden kaçıyorsun?
Dur bir dur. Hakan. Şimdi beni konuşturma burada. Şurada sana
Dur bakayım. İnşallah kötü blok çıkar.
Oğlum sen ne kadar sahtekarsın. Gençler videomuzu burada sonuna geliyoruz. Daha fazla Lucky Block videosu için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. on dokuz Mart Ankara Armada A V M'de görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.